Ha Selim'in Hasan'ın evini çekeceksin bunu.
Bizimkileri göstereceğim.
<laughs> Siz
Ne yapacaksın?
Ama bahçenin tamamını, bahçenin tamamını ki yani ev yakın olduğu belli olsun.
akrabalar ya. Ha.
Çok, nerede film, nerede?
Ha burada.
Film orada film. Ve sesiniz kaydediliyor şu anda.
Şurası Kavak. Yani e, Boyabat Boyalı Köyü'nün e, yaylasını e, giriş yerde Kavak diye adlandırılan bir yer. Burası ise bundan bilinmeyen tarihten önceki yapılan bir yol. Şimdi ise bu yolları e, devlet tamir etmiş ve vatandaşlar orman kesimindeki kesim memurları kullanıyor. Genelde ormanları kesim memurları tarafından köylülere ihale karşılığında bu ormanları zaman zaman kesiyorlar. Aralarında da birkaç tane çam bırakıp işte görüldüğü gibi görüldüğü gibi birkaç tane çam bırakıp onlar da tohumluk, onların e, tohumları düşerek e, kendi dallarındaki tohumları düşerek tekrar yeni gençleşmiş güzel şu gördüğünüz o çamlar meydana geliyor. Ormanda genelde kanunu ağırdır. Yani çam kesmek çok ağırdır. Kanunlarla e, çerçeve içerisinde kesilir. Orman memuru, orman mühendisi, halk arasında ormancı diye kesilir. Böyle bir yerleşim alanı. E, zaman zaman görüyorsunuz e, güzel çamlar. Onlar ise budanmış, kesilmiş, bakım, bakımlı olmuş. Ama zaman zaman çamların arasında çalılıkları görüyorsunuz. Bu çalılıklar da e, genelde çamdan, şey pardon, meşe ağacından oluyor. Bu e, tarihi bilinmeyen çok eski ormanlar. Ecdadın yetiştirdiği ormanlar.